Konuralp pirinci diye coğrafi tescilini aldığımız çeltik üretimi geçmişten beri ilimiz Düzce'de ekonomimizin önemli bir kaynağıdır. Konuralp pirinci hepimizin bildiği üzere Osmanlı saray mutfağının vazgeçilmezlerinden olarak bilinir. Ama gelişen ekonomik şartlar, değişen ekonomik şartlar, aşırı derecede fındığa yönelmemiz Konuralp pirincinin günden güne ekim alanının azalmasına sebep olmuş idi. Son yıllarda valiliğimiz öncülüğünde Tarım İl Müdürlüğümüz, İl Özel İdaremiz destekleriyle çeltik üretiminin Düzce'de yeniden hem rekolte anlamında hem ekili alan anlamında teşvik etmeye çalışıyoruz. Geçen yıl 70 çiftçimiz çeltik ekimiyle uğraşırken bu sene bu rakam 84'e çıktı. Yine çeltik tarımının yaptığımız ekili alan miktarı ise %18 artış gösterdi. Ve vatandaşlarımıza çeltik ekimiyle uğraşmaları noktasında kamusal desteklerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Değil mi?
Artışın sebebi geçmişte terk etme, çeltik tarımıyla uğraşmadan vazgeçmenin sebeplerinden bir tanesinin bertaraf edilmesi. Daha öncesinden ilimizdeki ürettiğimiz çeltiği maalesef ilimizde işleyebileceğimiz değirmenlerimiz ve ocaklarımızın bulunmaması, vatandaşlarımızın neredeyse 400-500 kilometrelik mesafelerde ürününü yükleyip götürüp işleyip tekrar getirerek pazara sunabilecek durumda olması, bu lojistik maliyetin İl Özel İdaremiz tarafından yaptırılan çeltik işleme, kurutma ve paketleme tesisiyle ortadan kaldırılması da vatandaşlarımızın çeltik tarımına yeniden yönelmesinde ciddi bir amil olmaktadır.
Kaç kilo taşıyor şu anda bu?
Sen şu an kıllık yapıyorsun Enes.
Maksimum taşıma kapasitesi nedir bu?
Maksimum 50 kilogram ama biz 50 koymuyoruz.